Tranko-Buskas kırmızı reçeteli bir ilaçtır ve sindirim sistemi ilaçları sınıfında yer alır. İlacın aktif bileşenlerinden bazıları stres ve ruhsal gerginliğin azalmasına yönelik kullanılırken bileşenlerden bazıları ise karın bölgesindeki kasların gevşemesine yardımcı olur. Bu sayede mide ve bağırsaklardaki kasılma ve ağrıları hafifletir. Tranko-Buskas kullanımında doktor kontrolü zorunludur. Psikiyatri uzmanı hastanın genel sağlık durumuna göre günlük dozlarını belirler. Kişinin bunu reçetesiz ve dozlarını bilmeden kullanması zehirlenmelere ve bazı yan etkilere yol açabilir. Bu ilacın bazı olası yan etkileri vardır. Kullandığınız 2-3 gün içerisinde bazı taşikardi, nabız yükselmesi, deride kızarıklık, kaşıntı gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yaklaşık olarak bir haftanın sonunda geçmezse doktorunuza başvurmayı unutmayın. Ve son olarak söylemeliyim ki ruhsal problemleri ilaçlarla çözebilsek de yanı sıra psikoterapi hizmeti almak çok önemlidir. İlaçlar belli bir süre bizi rahatlatır, ferahlatır. Ancak bıraktıktan sonra tekrardan aynı senaryoları yaşamamak adına psikoterapi hizmeti almak çok kıymetlidir. Dilerseniz bana aşağıda bıraktığım numaradan ulaşabilirsiniz.